47. ayeti Yasin'in. Tabi Yasin'i ölülere okumak çok güzel oluyor. Bize adamların tepkisi yok.
Evet.
Ne gönderirsen kabul. Öyle oku gitsin. Ama işte bu ayetin ölüye diyecek bir şeysi yok.
Oku gitsin.
Kimse kusura bakmasın. Ve izâ kîle lehum enfikû mimmâ razakakumullah. Allah'ın size rızık olarak verdiği şeylerden bir bölümünü infak edin dendiği zaman Mekke müşriklerine, kâlellezîne keferû lillezîne âmenû. Bu nankörler bunu kendilerine söyleyen müminlere derlermiş ki enut'imu men lev yeşâullahu at'amehu.
Ya.
Allah'ın dilemesi halinde doyurabileceği birilerini biz mi doyuralım? Hani onu Türkçe bir de tekerlemeye dönüştürdük. Git Allah versin diyor. Git Allah versinin Arapçası enut'imu men lev yeşâullahu at'ameh'tir. Git Allah versin. Sana da Allah vermişti. Sana bunu üstelik başkasıyla paylaşasın diye verdi.
Allah'ın doyurmayı dilemesi de senin üzerinden olacak. Yani sen Allah'ın ekmek getirecek değil.
Tabi Allah eliyle adamın ağzına ekmek getirecek değil.
Sen yardım edeceksin ki o da senin üzerinden hükmünü icra etsin.
Aynen öyle. İşte iman ve sadakat ehli olmanın en önemli göstergelerinden biri de ekonomik anlamdaki yükümlülüklerimizi yerine getirmemizdir.